Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni gelen flama etkinliğini göstermeye çalışacağım. Nasıl yapacağınızı, gelen bu slotlardan düşen bu flamaları nerede kullanabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Öncelikle ben bugün altı yüz adet flama kastım. Bu flamaları şurada birinci köyde pasta denilen bölümden kek ya da yıl dönümü parası şeklinde kullanabiliyoruz. Burada tıkladığım zaman çıkan miktarda bu zamana kadar verdiğimiz flamaların sayısını gösteriyor. Yıl dönümü parası da şöyle açayım. elli adet flama karşılığında bana bir adet yıl dönümü parası veriyor ve günde bir çara yedi adetle sınırlandırma yapıyor. Yani beş adet hesabınız, hesabınızda beş adet e, karakter oyuncu varsa, çarınız varsa e, toplamda beş çarpı yediden otuz beş adet bir günde yıl dönümü parası elde edebiliyorsunuz. Burada da kek istiyorum kısmında da size bir adet kek vermekte. Bu kek de otuz dakika boyunca yüzde yüz X bonusu veriyor. Şöyle bir adet aldığımız zaman şu şekilde etkinlik süresi boyunca bunu kullanabiliyoruz. Yıl dönümü parasını günde yedi adet verdiği için şöyle yedi adet alalım. yedi adet hızlı şekilde alalım. beş. Evet. yedi adet aldık. Zaten sekizi almaya çalışacağımız zaman alamıyoruz. Şimdi bu yıl dönümü paralarını nerede kullanabileceğiz? Şöyle marketin yanında, satıcının yanında yeni gelen bu yıl dönümü tüccarı var. Buna tıkladığımız zaman bu itemleri yıl dönümü parası karşılığında satın alabiliyoruz. Burada anlamsız olarak e, kek dilimini tekrar koymuş bir yıl dönümü parasını değmez. Zaten on adet flamaya karşılık bir kek dilimi alıyoruz. Ama burada elli adet flamaya karşılık bir kek dilimi almak mantıksız. Demirci taşı mantıklı burada kırk yıl dönümü parasıyla. E, nesne efsununda da mantıklı kırk beş yıl dönümü. Nesneyi arttırma kağıdı da belki olabilir. İhtiyaçları olan için. Razador yumurtası ve nemere yumurtaları mevcut. Bonsai mevcut. Bonsai zaten bedava diyebiliyorum e, Nesne Market'te. Şöyle bakalım.
Bonsai'yi astığımız zaman evet, o bonsaymış. Karıştırdık. Şimdi burada tabii bilme, burada e, ejderha kutusu dediği renkli beş yüz yıl dönümü parası istiyor. Fakat her renkten, yani her e, şurada simya kısmında yakuttan, yeşimden gibi her renkten bir adet soylu simyası veriyor. Yani soylu kordrakonis veriyor. Bir adet de yeşil ejderha fasulyesi içeriyor. Yani mantıklı olabilir. Çok fazla istiyor ama beş yüz yıldırım parası. Bunları daha yeni başladığı için etkinlik açamadık. Belki şundan alıp açabilirim ileride. Gibi gibi arkadaşlar. Bu şekilde yıldırım paralarını değerlendirebilirsiniz. Yani bir hesapta bir günde otuz beş adet yıldırım parası biriktirebilirsiniz tabi kasarsanız hızlı şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İzlemeyi, beğenmeyi, like atmayı, takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.
Like a Hellcat.